Yazan Leman Elkan, seslendiren Leman Elkan. SAKİNE. SAKİNE pencerenin önündeki koltuğa oturdu. Buraya geleli ne kadar zaman olmuştu bilmiyordu. Kliniğin bahçesindeki yol boyunca açmış çiçeklere baktı. Bahar gelmiş dedi. Hafiften esen rüzgara boyun eğen çiçekler onu ürpertti. Sarmaşıklarla süslü demir kapının dibinde kocasını gördü. Görüşmeyi kabul etmediği halde her pazar gelmişti. Elleri göbeğine bağlı, omuzları çökük, öylece duruyordu. Pencerenin önündeki ağacın titreyen yapraklarının hışırtısı Sakine'yi aldığı yıllar öncesine, tek katlı kerpiç evlerinin bahçesine götürdü. Kulaklarında annesinin sesi çınlıyordu. Elleriyle başını sımsıkı kavradı, oturduğu koltukta toz toparlak oldu. Kız SAKİNE, kapının önünü süpürmeyi beceremiyorsun. Muhtar emmiyle okul müdürünü başımıza sardırdın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Birazdan gelecekler yine. Babanın başının etini yiyecekler. Köyde adın çıkar, kimseler almaz, başımıza kalırsın diye hep sakladım saklamasına da. Bugün anlatacağım ne sakar ne beceriksiz olduğunu. Gör bak diye söyleniyordu. Bahçe kapısında önde okul müdürü İhsan Bey, peşinde elindeki tespihi çevirerek göbeğini şişire şişire paytak paytak yürüyen muhtar Fevzi Bey göründü. Annesi, hadi gir içeri dolanma ortalıkta, bir işe yaradığın yok zaten dedi. SAKİNE sedirin üstüne oturdu, ders çalışacak hali yoktu. Yine de kitabını defterini açtı, merakla, heyecanla açık kapıdan dışarıda olan biteni izliyor, bahçedeki konuşmalara kulak veriyordu. Babası Ali Efendi gelenlere usulca, hoş geldiniz, buyurun oturun dedi. İhsan Bey simsiyah saçlarını bir yantinle arkaya yatırmış, takım elbisesi, kravatıyla tam bir otorite timsaliydi. Çatık kaşlarıyla dimdik baktı, hoş bulduk dedi. Masanın başındaki tahta sandalyeye oturdu. Muhtar da yanındaki sandalyeyi çekti, anne babası da kapının dibindeki şilteye çöktüler. Öğretmen sözü dolandırmadan konuya girdi. Ali Efendi, zaman daraldı. Parasız yatılı okul sınavı haftaya. Gel, hadi bu kıza yazık etme. Derslerinde çok başarılı. Okulun en parlak, en çalışkan öğrencisi. Mutlaka kazanır. Bu memleketin bu çocuklara ihtiyacı var. Muhtar elindeki tespihi masaya bırakırken, hem evden bir boğaz eksilir, devlet her şeyini karşılayacak diyerek söze girdi. Babası oturduğu yerde iyiden iyiye küçülmüştü. Neredeyse kendisinin bile duyamadığı bir sesle, Benim ona yedirecek bir parça ekmeğim var. Kız kısmı anasının dizi dibinde oturur. Bir kısmeti çıkınca başını bağlar, baba evinden gelinliğiyle çıkarırız. Öyle yatılı okul falan bize ters gelir der demez anası atıldı. Çalışkan ha çalışkan. Eline süpürge verirsin ters tutar. İki bardağı kırmadan yıkamayı beceremez. Geçen tığ verdim, eline oya yapmayı, dantel örmeyi öğreteyim de çeyizine başlasın dedim. Kitap okuyacağım diye tığı sedirin üstüne dikine bırakmış, oturmamla bacağıma saplandı. Sağlık ocağında doktor bey zor çıkardı. Etim parçalanıyordu. Bu mu başı? Bu mu çalışkan? Onun akranları ne oyalar ne danteller işliyor. Kur'an kursuna gönderdim, başımı örtmem diye tutturdu. Hoca efendi ne kızdı ne kızdıydı. Günahı vebali ana babasının boynuna. Cehennemliksiniz. Bir daha caminin önünden geçmeyin, gözüme gözükmeyin diye azarladı bizi. Babası onun yüzünden camiye gidemiyor. Az kalsın bizi köyden sürdürecekti. Muhtar emmi, Allah senden razı olsun. Araya girdin de bizi kurtardın. Doğduğundan beri inatçı, huysuz. Adını SAKİNE koyduk ama ne fayda diye yakınmaya başladı. Öğretmen Fevzi Bey tok, kararlı bir sesle. İyi ya işte, başınızdan gider siz de rahat edersiniz. Kazanırsa velisi ben olacağım. Bütün sorumluluğu bana ait. Okul müdürüyle irtibat halinde olurum. Kontrolüm altında okur. Hadi hedeyin sınava girsin deyince anne babası birbirine bakıp omuz silkip kafa sallamışlardı. Sakine'nin öğrenime devam öyküsü işte böyle başlamıştı. İhsan öğretmeni mahcup etmemeli, borcunu takdirnamelerle ödemeliydi. Babasının, annesinin başını eğdirmemeliydi. SAKİNE hep olması gerekeni yapmıştı da, hep köyündeki akranlarından, sonrasında okul arkadaşlarından farklı olmuştu. Neden? Liseyi birincilikle bitirdikten sonra ODTÜ matematik öğretmenliğini kazandı. Alkışlar arasında diplomasını alırken anne babası yanında değildi. Sadece öğretmen Fevzi Bey gelmişti. Onu alnından öperek, en parlak yıldız hep sen oldun. Şimdi sen ışığınla öğrencilerini parlatacaksın. Hadi bakalım, yolun açık olsun demişti. Okulda bilgisayar mühendisliğinde okuyan Aslan'la tanışmıştı. Yaz tatilinde istemeye geldiğinde annesi, bu kız senin ocağına incir diker ama madem istiyorsun al hayrını gör demişti. Sakine'nin başarısını hep dört duvar arasındaki kendi yaşantısıyla kıyaslamış, bir türlü kabullenememişti.
Aslan annesinden de bir adım ötedeydi. SAKİNE ele güne karşı mesleğini sürdürecek hem de iyi bir ev kadını olacaktı. Kahvenin köpüksüz olması affedilmez bir hataydı. Yıllar su gibi akmış, evliliklerinde yirmi yılı devirmişlerdi. Bu arada SAKİNE tüm beceriksizliğine rağmen iki çocuk dünyaya getirmişti. Sakine'nin mesleğini sürdürme inadı yüzünden geç çocuk sahibi olmuşlar. Kızı Ezgi henüz on beş, oğlu Emre ise beş yaşındaydı. Çocuklar bakıcıların elinde yuvalarda büyümüştü. Zaten temizlikçi gelmese evi de pislik götürürdü. Aslan bunu her zaman hakaretlere varan sözlerle dile getirirdi. Sütünü sağıp bıraktığını, öğle tatillerinde koşarak eve gelip emzirdiğini görmezden gelirdi. Ev mis gibi koksun diye eve gelirken aldığı çiçeklerin farkında bile değildi. Aslan yurt dışından çok iyi teklif almıştı. Aslan'ın kariyerinde dönüm noktasıydı. SAKİNE de aylık bağlanması için bekleyecek olsa da emekliliğe hak kazanmıştı. O ne de olsa mühendis falan değildi. Bundan sonra olması gereken yerdi. Yani dört duvar arasında dolap beygiri olmalıydı. Anne babasıyla vedalaşmaya gittiğinde annesi, "Çocukluğundan beri gavurlar gibi giyinmeye pek meraklıydın. Muradına erdin işte" dedi. Babası, gavur memleketine gidene el öptürmem diye elini vermedi. Bu kadar mı değersizdi? Her şeyi geride bırakıp yeni bir ülkede yeni hayata başlayacaklardı. Taşındılar. SAKİNE kızının enternasyonel bir okula, oğlunun da anaokuluna kaydını yaptırdı. İyi derecede İngilizce bilmesine rağmen bulundukları ülkenin dilini öğrenmek için lisan kursuna yazıldı. Tüm çabalarına rağmen kızı derslerinde başarılıydı ama buluğ çağında yabancı bir ülkede olmanın sıkıntısıyla içine kapanmıştı. Oğlu hemen uyum sağlamış görünse de yaramazlıkları bir kat daha artmıştı. Buralara gelmek Aslan'ın isteği olsa da bunların sorumlusu yine Sakine'ydi. O pazar sabahı her şey normal görünüyordu. SAKİNE evdekilerin isteklerine uygun kahvaltı hazırladı. Kahvaltıdan sonra kızı odasına kapandı, Aslan da yürüyüşe çıkacaktı. SAKİNE oğlunun elinden tuttu, yüzme dersine gitmek üzere evden çıktılar. Sabah telaşında Aslan'ın kıyafetlerini hazırlamamıştı. Döndüğünde sadece Aslan'ın iğrençsin dediğini hatırlıyordu.
SAKİNE bir şişe şampanyaydı da o sözle kulakları sağır eden uğultuyla tıpası açılmıştı. Patlarken çıkardığı ses kulaklarında uğultu olarak kalmıştı. Tıpa savrulduğu her yeri kırıp geçiriyor, kelimeler köpük köpük etrafa saçılıyordu. Kulaklarındaki uğultunun siren seslerine dönüştüğünü, yanıp sönen ışığın gözlerini yaktığını, iki adamın kolunda ambulansa bindiğini hatırlıyordu. O günden sonra ilk defa dışarı bakıyor, saatlerdir oturduğu yerde hayatını sorguluyordu. Başını kaldırdı, güneş yavaştan çekilmeye başlamıştı. Akşamın karanlığı çökmeye sabırsızlanıyordu. Onu bu kliniğe getiren yanlış kimdeydi, neredeydi? Oysa her şey hayatın normal akışında yaşanmıştı. Evlilikleri boyunca bir kere bile Aslan'dan yardım istememişti. Yakınmamıştı. Sorumluluklarını taşırken kendini unutmuştu. SAKİNE yoktu ki. İyi bir öğrenci, iyi bir eş, iyi bir evlat, iyi bir anne olmak için çabalamaktan Sakine'ye hiç vakit ayıramamıştı ya da vakti kalmamıştı. İhsan öğretmen görmesine görmüştü de SAKİNE kendini görmezden gelmişti. Öğrencilerinin pırıltısının kendi ışığı olduğunu fark etmese de emekleri yıldız yıldız gün günden çoğalmıştı. Onu sarıp sarmalayan yaşama sebebi olmuştu. Peki şimdi karanlıkta mı kalmıştı? Bulutların arkasına mı düşmüştü yıldızlarıyla birlikte? Onu bu kliniğe getiren bu muydu? Hayır, hayır dedi. Yıldızlarım karanlıkta değil, uzaktalar. Onlar ışığımı yaymaya devam edecek. Bundan böyle benim sevgi ışığımı, sevgi parıltımı yayacak çocuklarım yanımda. Yeni, yeniden parlatacağım sevdiklerim var. Artık yanında sadece onlar için parlamalı, onları parlatmalıydı. Gözü gökyüzündeki en parlak yıldıza takıldı. Heyecanlı, kendi kendine, işte dedi, işte ben oradayım. SAKİNE orada, sevgiyle parlıyor. O halde kızımın kutup yıldızı olmalıyım diyerek yerinden kalktı. Cevaplayamadığı sorular onu kanter içinde bırakmış, sırsıklam olmuştu. Yıllardır içinde biriken zehrini atmıştı. Aylar sonra ilk defa yıkanmak, arınmak istiyordu. Havlusunu, temiz çamaşırlarını alıp banyoya yöneldi. Duşun altında gözyaşları suya karışıyor, katıla katıla ağlıyordu. Yıllardır içini kemiren her şey suyla akıp gidiyordu. Suyu kapattı, hep kısacık kestirdiği saçlarının uzadığını, boynuna dolandığını fark etti. Aynada kendine sevgiyle baktı, baktı.
Hemşire yemek servis arabasını iterek odaya girdi. Tepsinin yanındaki bir demet gülü Sakine'ye uzattı. Her pazar kocası ona gül gönderir, o güllere SAKİNE boş gözlerle bakar, elinin tersiyle iterdi. Bu defa uzandı. Güllerin odayı saran kokusunu içine çekti. Tepsideki yemeklere baktı, acıktığını fark etti. Ertesi hafta taburcu olacağı gün kucağında kocaman bir gül demetiyle kızı ve oğlu kapıdan girdi. SAKİNE çocuklarına sımsıkı sarıldı. Arkalarında kocası gözyaşlarını saklamak istercesine başı önünde öylece duruyordu. Sakine'ye, hayatımın kadınına bana yaşattıkları için teşekkür ederim. Bu adamı ben olsam affetmezdim dedi. Yıllar önce Sakine'nin hayatının değiştiği gün babası Ali Efendi'nin öğretmen İhsan Bey'i ve muhtar Fevzi Bey'i karşılarken ne diyeceğini bilmez hali gibi görünüyordu. SAKİNE gülümsedi. Kocasının uzattığı eli tuttu. Evde geçirecekleri ilk pazar sabahı neşe içinde ailecek hazırladıkları kahvaltı sonrasında baba oğul yüzme dersine gitmek üzere evden çıktılar. SAKİNE kızına seslendi. Hazır mısın? Yürüyüşe çıkacaklar.